Merhaba arkadaşlar. Soru cevap videosu yapacağım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldiğime göre başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz bakalım. Ha. İlk sorumuz arkadaşlar. Bir tane arkadaşım demiş ki abi niye uzun zamandır video atmıyorsun diye. Şimdi size bunun hikayesini söyleyeceğim. Ben video atmamaya neden başladım biliyor musunuz? Çünkü ben böyle babam böyle küfürlü videolar çektiği için böyle böyle videoları böyle silmek zorunda kalıyorum. Zaten LOL bebek hikaye falan filan silindi, böyle filmler falan değil mi? Onlar silindi. O yüzden yani annemin babamın iyi bir küfürsüz videolar çekmem gerekiyor. Ama işte on altı yaşına girince falan filan küfürlü videolar çekebilirim işte arasında. Yani tane tane çık. Evet. Yani on altı yaşına girince zaten boyfriend olacağım. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi diğer sorumuz diyor ki abi sen YouTube'daki hikayesini anlatır mısın? Gülücük koymuş kardeşim, çok sağ ol. Hemen anlatıyoruz. Şimdi benim YouTube hikayem şöyle başladı. Ben böyle işte Burak Oyunlu falan filan, Han Kanal, Enes Batur falan o tarz videoları seyredip seyredip içimde bilgi olmaya başladı. Şurada bak, şurada. Ve onları yapınca bir YouTube kanalım olmasını istedim. Zaten bir tane videom vardı. Ama o bana yeterli gelmedi. Ve bir sürü YouTube kanalı yaptım. Hatta iki tane YouTube kanalım var. Çok şanslıyım. Adları nasıl söyleyeyim hemen. Veli Dedeli. Benim birinci kanalım. Yani uzun zamandır video atmıyorum ama neyse. Gül Dedeli. Şu anda Gül Dedeli'den video atıyorum. Ve çok da mutluyum. Evet ve diğer sorumuza geçelim. Şimdi diğer sorumuza geçtiğimize göre haydi bakalım soruya bakalım. Bakmadan önce bir saniye. Evet, diğer videomuzu, diğer pardon, diğer yorumumuzu hemen okuyorum. Evet. Hmm, tamamdır. Diğer yorumumuzu kısaca anlatayım. Kolları benim, bu gerçekten önemli bir şey sanırım. Sizin, benim için olabilir. Abi neden bilgisayar oyunları videosu çekmiyorsun? Şimdi bunu kısacası anlatayım çünkü hep herkes istiyor bilgisayar oyunu çekmemi. Şöyle, babam bana bir tane kamera aldı ve ben, bu kamera çalışmıyor. Evet. Şu kadarcık falan filan. GoPro değil bu arada, kamera. Onu aldı, tamam mı? Aldı. Aldığından bir on beş on dört iki hafta sonra o kamerayı bozuldu. O yüzden yani bozulmadı da yani çalışmıyor. Babam onu yap, yapmayı unutmuyor, unutuyor. Tamam mı? Onu çalıştırmayı. Ben, babam da onu telefondan bağlamayı nasıl bağlayacağını bilmiyor. O yüzden yani O yüzden oyun videoları atamıyorum. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz ve hemen hmm, bakıyoruz. Evet. Heh. Abi neden montajlı videolar çekmiyorsun? Şimdi ben montajlı videolar çekmememin sebebi şu. Ben montajı böyle bir gün iki günde yetişir sandım ama beş günde yetişiyor abi. O yüzden montaj istemiyorum ve bir tane montaj videom var. O gerçekten çok güzel. Montajlı videoları çok sevdiğim için bir tane yaptırdım. Babamın arkadaşından çok güzel montaj yaptı. Ve videonun sonu çok güzel. Videonun sonu çok güzel. Ama o şey benim burayı ilerletmelerimi ilerlesin çünkü sizin için biraz kötü olabilir. Mide bulandırıcı da olabilir. Anladınız mı? O yüzden. Ve ilk baştaki de çok güzel. Her yer böyle gösteriliyor. Neyse diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz ayak sorusu. <laughs> Daha ciddi alalım. Ayak sorusu diye bir şey yok. Hmm. Şimdi diğer sorumuzu soralım. Diğer sorumuz şöyle. Abi neden işte kışkırtma videoları, pardon kışkırtma videoları değil ya. Abi neden Veli Dedi kanalında uzun süredir video gelmiyormuş? Şimdi şöyle. Ben an, babam şarj, şarjı çok hızlı bittiği için ben annemin kanalına video atıyorum ve ona sığdırabiliyorum. Ama annemin kanalına video atmazsam da videosuz kalıyorum. Ve bunun için benim için fazla kötü. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuz bitmiştir. Ve ne düşünüyorsunuz? Bence güzeldi. Soruları sallamadım. Hiçbir şey, hiçbir şekilde bir şey yok. Ve hadi bakalım o zaman bitirelim. Müziğimizi yaptık. Hadi bay bay.